Dünyaca ünlü tıp merkezi Mayo Kliniği'nin hipertansiyon hastalarına ilaçlardan çok daha mühim bazı tavsiyeleri var. Bunları size tek tek söyleyeceğim. Böyle yaptığım zaman da benim tavsiyemi duyacaksınız. 1. Fazla kilolarınızı verin, göbeğinizi eritin. Kafayı kiloya takmayın. Adam gibi besleniyorsanız zaten sizde göbek mebek olmaz. 2. Düzenli egzersiz yapın. Tabii ki yapın ama kan ter içinde kalmayın. Deli danalar gibi koşmayın. 3. Sağlıklı beslenin. Hazır, paketlenmiş fast food gıdaları yemeyin, kafi. 4. Tuzu azaltın. Tuzu azaltmayın. Normal miktarda yiyin. Ama kullandığınız tuz rafine tuz değil, kaya tuzu olsun. 5. Alkolü sınırlandırın. Hiç içmeyin. 6. Sigarayı bırakın. Ya içilen yerde bile durmayın. 7. Kafeini fazla kaçırmayın. Azı karar, çoğu zarar. İdeal miktarı sağlığa çok yarar. 8. Stresi azaltın. Ya keşke mümkün olsa. 9. Evde tansiyonunuzu takip edin ve düzenli olarak doktorunuza gidin. Tansiyonunuzu takip edin tamam ama öyle zırt pırt da bakmayın. Daha çok çıkar. 10. Aileniz ve arkadaşlarınızdan destek alın. Tabii ki manevi destek. Bu devirde kim kime maddi destek verir?